Neden olayların tersini düşündüğümüz zaman ya şöyle olsaydı diye sorarız? Şöyle bir düşünün, tek bir olay tarihi geri sarsa, Cumhuriyet olmasaydı, laiklik reformları yapılmasaydı, şimdi de sonuçlarını hayal edin. Farklı yasalar, farklı bayraklar, farklı insanlar. Eğer Mustafa Kemal 1919'da durdurulsaydı, Osmanlı'nın çöküşü çok daha farklı bir şekilde sonuçlanabilirdi. Birleşik bir ulus devlet yerine bölgesel savaş beylikleri ve yabancı yönetimler, parçalanmış bir Anadolu doğabilirdi. Kapsamlı laiklik reformları, medeni kanun, alfabe değişikliği, devlet eğitimi asla gerçekleşmeyebilirdi. Dini mahkemeler ve Osmanlı kurumları yerinde kalabilirdi. Ekonomik olarak sanayileşme yavaşlar, toprak sahipleri ve yabancı çıkarlar egemen olurdu. Güçlü bir merkezi devlet projesi modern altyapıyı harekete geçiremezdi. Kültürel olarak farklı bir ulusal kimlik, Türk milliyetçiliğine daha az vurgu, daha çok yerel ve imparatorluk mirasları, dil, sanat, eğitimi şekillendirirdi. Jeopolitik olarak sınırlar değişebilir, ittifaklar farklı olabilirdi. Türkiye'nin 20. yüzyıldaki NATO ve Soğuk Savaş'taki rolü ortadan kalkabilirdi. Kısacası garantili bir demokrasi olmazdı, daha parçalı bir ekonomi ve dünya haritasında çok farklı bir yerimiz olurdu. Alternatif tarihler geleceği tahmin etmez ama bir liderin yolunun her şeyi nasıl değiştirdiğini gösterirler.